Selamlar. Sizlerin de kendinizi yorumlamanız, hayatınızda yaşadığınız sorunların aslında neden kaynaklandığını görmeniz, çektiğiniz enerjileri fark etmeniz için YouTube'da biliyorsunuz ki farklı farklı videolar paylaşmaya özen gösteriyorum. Nasıl yapmanız gerektiğiyle ilgili de anlatımlı bir şekilde videoları sizlerle paylaşıyorum. Kendini tanımak isteyen, hayatındaki sorunları bir nebze olsun şifalandırmak isteyenler için bu videolar bence oldukça faydalı arkadaşlar. İnsan önce kendini tanıyacak, sorunun kök nedenini bilecek ki sonra çözüm odaklı yaklaşabilsin. Hepimizin hayatında belirli sorunlar olabiliyor. Bunların kök nedeni neden? Neden sizin hayatınızda bu sorun var? İşte bunun cevabını şimdi hep birlikte göreceğiz. Bu yaptığımız çalışmada isimlerinizi yazacaksınız öncelikle. Şimdi ben kendi ismimden ziyade hemen kafamdan attığım bir isim yazacağım. Mesela bizim bugün yapacağımız çalışmadaki kişinin adı Ayşe Özkan olsun. Bilmiyorum böyle birisi de var mı ama varsa da onun da şansına bir yorumlama olacak. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Burada isminde kaç harf varsa o sayıyı yazıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 harf var. Soyadında da 1, 2, 3, 4, 5. 5 harf var. Toplamda 9 sayısı çıkıyor. 9 sayısı da fazla merhametli olma, fazla verici olma, alma verme enerji dengesini tutturamama, ya fazla verici olma ya fazla alıcı olma. Ne yazık ki bu dengede olmadığı zamanlarda, ki bu dengeyi biliyorsunuz ki çakra analizinde tespit edebiliyoruz. Çakralar dengede mi değil mi? Dengede değilse dengelenmesi için neler yapılması gerek? Bunlarla ilgili zaten dengeleme çalışmalarını sizlere veriyorum. Chakra analizi yaptırıp da burada şu an videoyu izleyenleriniz varsa biliyorlardır. Şimdi peki 9 çakrasını iyi ya da kötü olarak yorumladık. Farklı bir isim daha örnek vereyim. Daha anlaşılır olsun diye. Ece olsun bu defa. Ece Yıldırım. Şimdi 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 ve 8, 11. 11 biliyorsunuz numerolojiye göre indigo sayı. Yani buradan aslında yüksek bir frekans çekilimi var ama çalışmayla alakası yok. Sadece bunu dipnot olarak sizlere söylemek istiyorum. Yani böyle topladığınız zamanlarda 11'leri, 22'leri, 33'leri yakalıyorsanız aslında numerolojide toplanmaz arkadaşlar. Biz şu an çalışmayı bunun üzerine yapmadık. Yani Numerolojiye göre yapıyoruz ama 11 sayısını bulmak için yapmadık. Biz gene buradan 1 artı 1 2 şeklinde indirgeyeceğiz. Çünkü yorumlamayı yapabilmemiz adına, ama 11 özel bir sayıdır. Numerolojiye göre indigo sayı, melek sayı olarak geçer ve çok yüksek frekansı vardır. Mesela Ece Yıldırım diye biri olduğunu farz edelim ve çakraları dengedeyse çok iyi yerlere gelebilir. CEO enerjisi, star enerjisi, böyle aranan, istenilen, özenilen kişi olabilecek bir frekansı var. Ve istediği her şeyde tıkır tıkır yolunda gider. Bu sayı sekanslarını denk getirenler için söylüyorum. 11, 22, 33 sayıları için söylüyorum. Zaten ritüellerin çoğunda da esma okurken, dua okurken bu sayıları kullanıyoruz. Bilmeyenler için sadece not olarak söyledim. Çalışmaya dönecek olursak 11 sayısını da indirgediğimizde tek sayılı basamağı, her zaman numerolojide tek sayılı basamağı indirgeriz. 2 sayısını buluruz arkadaşlar. 2 de nedir? Fazla detaycı olma, fazla anaç yaklaşma, fazla verici olmaktan ziyade böyle doyurayım, yedireyim, ben yapayım, kendini hırpalama. Fazla ilgi, fazla vericilik burada da söz konusu olur. Bu çakra eğer dengede değilse. Çakraları dengeleme ile ilgili de detaylı bir video sizlere çekmek isterim ama o çok uzun ve çok teferruatlı bir konu olduğu için sadece böyle kısa kısa notlar veriyorum. Mesela Ece Yıldırım diye biri gerçekten olsaydı ve fazla verici yanı sürekli olarak ön planda olsaydı hayatındaki sorun bu olurdu arkadaşlar. Çünkü neden? Zaten çektiği enerji de bu. Yani böyle biri olsaydı sorunu bu olacaktı. Şimdi ben buraya size sayıları, tabii ki biliyorsunuz ki numerolojiye göre 1, 9'a kadar sayılarımız var. Hepsinin sorunu ne olurdu? Bunları yazacağım. 2'ye fazla detaycı dedik. Mesela 9'a alma verme dengesizliği dedik. 8'i bilenler artık biliyor. 8 ne yazık ki parasızlık arkadaşlar. Para ile ilgili konular. 7 fazla, yani burada ne olur biliyor musunuz? Parasızlık derken çok çaba sarf edilir ama emeğinin karşılığını alamaz. Hani şöyle bir şey vardır, onu da belirtmek isterim. Mesela siz daha çok çalışırsınız iş yerinde, daha fazla efor sarf edersiniz ama siz değil de bir başkası mesela terfi alır. Öyle bir durum söz konusu olur işte burada. 7'de ise fazla tavsiye isteyen, yani sürekli akıl isteyen, akıl danışan, tavsiye.
Hem konuşup hem yazarken biraz karıştırabiliyorum. 6 olursa sorumluluktan korkan, sorumluluk almak istemeyen. 5'te ise kendini kısıtlanmış zannedip aşırı, yani uçarı hareketlerde bulunan, kısıtlanmış hisseder. Bu da çok tehlikeli. O zaman işte hiç aklınıza bile gelmeyecek, nasıl anlatsam, uç noktada. Mesela bu hani eşini bırakanlar, kaçanlar, hani televizyonlarda izleyenler vardır ya da çoluğunu çocuğunu bırakanlar var. İşte bu o tarz bir uçluktan bahsediyorum yani. Çoluğunu çocuğunu mesela hiçbir sebep yokken bırakıp gidenler için plansız davranırlar. Düşünmeden yaşarlar. İfade yoksunu. Kendini anlatamaz, ne istediğini söyleyemez, söylese de anlaşılmayacağını düşünür. Bir ise fazla kontrolcü. Her şeye hakim olmak ister. Her şeyi yöneteyim, benim bilgim dahilinde olsun, benim gördüğüm şekilde olsun ister. Siz de basit bir şekilde hayatınızdaki sorun nedir? Bunu öğrenmek isterseniz benim yazdığım gibi adınızı ve soyadınızı yazıp bunların hangi sayılarla bağlantılı olduğunu öğrenebilirsiniz. Burada çıkan sayı tek sayıya indirgiyoruz. Bakın bunlar da hayatınızda size sorun olarak getirecek noktalar. Yorum olarak bekliyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa mutlaka yazın. Beğenileriniz benim için çok kıymetli. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.